Merhaba arkadaşlar, bugün de deprem ve ekonomi üzerine konuşacağız. Malum İstanbul'da Silivri açıklarında bir deprem oldu 6.2 şiddetinde ve onunla birlikte birçok artçı depremler meydana geldi. Uzmanların açıklamasına göre bu artçı depremler devam edecek 3 hafta gibi, yani Mayıs'ın 15'i gibi. Yavaş yavaş sonlanacak, azalarak sonlanacak arkadaşlar. Ben tüm deprem jeofizik uzmanlarını dinledim arkadaşlarım. Buna istinaden şu ana kadar bugün 27 Nisan tarihi, 23 Nisan'da büyük deprem olmuştu biliyorsunuz. 27 Nisan tarihinde en son 3,5 bir sarsıntı meydana geldi 22.45'te. Ve bu deprem yorumcuları şöyle bir kısmı, hani isim vermeyeceğim ama bir kısmı kesinlikle olmaz, bu beklenen depremdi, bundan sonra beklenmiyor deniyordu. Diyenler vardı daha doğrusu. Bir de evet bu yavaş yavaş kırılarak Kumburgaz fayını da harekete geçirecek. Onun beklentisi içerisindeyiz diyor. Tabii ki tarih vermeleri mümkün değil arkadaşlar. Oranın kırılacağını, Kumburgaz fayının kırılacağını, yani Tekirdağ'a doğru olan kısımda. Fakat tek başına kırıldığında 6.1-2 gibi en fazla olacağını değerlendiriyorlar. Asıl burada kırılmayan, beklenti halinde olan fay hattı Adalar fayı. Adaların arkasından İzmit Körfezi'ne kadar, Osman Gazi Köprüsü'nün Hersek Burnu'na kadar devam eden bir fay hattı söz konusu. Burayla birlikte Kumburgaz fayının kırılması 7.6 şiddetine bir deprem oluşturacağını tahmin ediyorlar uzmanlar. İşte asıl korkulacak durumda bu ikinci senaryoydu. Ufak ufak kırılmalarda ise de fazla bir hasarın söz konusu olmayacağı, bugün 27 Nisan dedik. Bu 1025 evde hasar tespiti yapıldı. 10.000 küsür bir ihbar söz konusu. Şu ana kadar tespit edilenler bunlar. İşte bunlar bize bazı veriler veriyor, bazı yollar çiziyor diyelim. Biz ne yapacağız? Şahsen her şeyden önce tedbirimizi almak zorundayız. Tabii ki herkesin kendi tedbiri kendi durumuyla ilgilidir. İşte çalışan kesimler var, çoluğu çocuğu olanlar, okula gidenler, efendim emekli olanlar, iki kişi olanlar, dört kişi olanlar, çalışmayanlar, birçok halk kesimleri de buna göre kendine bir yol çizecek. İşte evi sağlam olanlar, eski olanlar, yapılarının kolonlarına bakacaklar arkadaşlar. Önce kolonları değerlendirecekler. Çatlak var mı? İşte yetkililere bildirecekler. Herhangi bir beklentide 6.2 gibi bir durumda ne olacak? Veya toptan kırıldığı zaman ne olacak? Bunları değerlendirmek zorundalar. İşte en çok da bu deprem çantasından bahsediliyor. Bu da hani arabalarda ilk yardım çantası gibi düşünürsek öyle bir durum. Hani size lazım olmasa bile bazı kimseler faydalanabilir. Her zaman tedbirli olmakta fayda var. Çok maliyetli olacağını sanmıyorum. Yani burada tabii çevre illerin de etkilenmesi söz konusu arkadaşlar. Herkes kendi imkanına göre değerlendirmelerini yapacak, şartlarını oluşturacak. Sağlam yerlere geçenler olacak tabii haliyle. Evleri çürük olanlar bilemiyorum artık. Onlar işte ne düşünüyorlar, ne yapıyorlar. Herkesin dediğim gibi ev sahibi olan var, kiracı olan var. Herkes kendi durumunu gözden geçirip muhasebesini yapacak arkadaşlar. İşte bu benim de çekimser kaldığım bir konu var. Bu Kumburgaz fayı tabii ki çok etkili olmayabilir ama bu iki kırılma meydana geldiği zaman adalarla beraber büyük hasarlar oluşturabilir. Buna çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kendi hesabımızı, muhasebemizi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sanırım 2000 yılından sonra deprem yönetmeliğine uygun yapılan binalarda bir sorun olmaz. Hele ki 2018'den sonra yeni bir yönetmelik çıktı sanırım. Ondan sonrakinde de hiçbir sorun olmaz. Sigortasını, ev sigortası yani DASK sigortasını yapmak isteyenler yapacaktır doğal olarak. Ben sordum mesela 50 metrekare bir evin Kocaeli'de maliyeti 1500 lira gibi bir rakam söz konusu. Bunlar yapılabilir kişisel olarak. İşte benim şahsen şöyle bir yerim var, işte konteynerim var 2+1 gibi. 1+1, içinde banyo, mutfak var. İşte oraya bir müddet sonra gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi zaten benim de aslında bu bilgiler ışığında bir tahminim var. Yani ben bir tahminde bulunuyorum. Tabii ki bu benim şahsi tahminim. Ama işte bu bilgilere dayalı olarak hocalarımızın Anlattıkları bilgilere dayalı olarak. Ben 15 Mayıs gibi tehlikenin tamamen oluşacağını, yani daha çok tehlikenin açığa çıkacağını düşünüyorum. 15 Mayıs ve Haziran'a kadar, Haziran'ın sonuna kadar diyorum. Bir tehlike oluşturur. Ben bu çıkarımı yaptım kendi şahsi planlarım için diyeyim. Yani herhangi kimse bundan etkilenmesine gerek yok. Herkese Allah akıl fikir vermiş her şeyden önce. Düşünüp kendi kararını versinler. Ben 15 Mayıs gibi çok tehlikeli buluyorum. Ama hani olacak anlamında söylemiyorum. Risk daha da büyümüş oluyor gibi düşünüyorum. Çünkü bana bu uzmanların açıklamaları bunu düşündürttü. Mayıs, Haziran'ın sonuna kadar en riskli zamandır benim görüşüm. Burada tedbirimizi almamız gerekiyor. Ben tedbirimi almaya çalışacağım arkadaşlar. Bu artçıların olması bizim için her zaman iyidir. Ufak ufak kırılmalarda bir zarar gelmez. Ama işte bu iki fayın bir anda hareket etmesi çok büyük sorunlar yaratacak. 7.6 gibi bir beklenti söz konusu. Hiç olmayacak diyen deprem uzmanları da var. Ama o her yer olduğu olmayan yerde olacak demektir. Bu kadar da basit yani. Ama ne zaman bunu biz bilemeyiz arkadaşlar. Yani hiç kimse tarih veremez. Uzmanı da veremez. Sadece tedbir amaçlı ben böyle bir video çektim. Benim düşüncem budur. Olabilir de olmayabilir de. Yani gönül ister ki olmasın ama bu illaki bir tarihte, herhangi bir tarihte olacaktır. Bu en tehlikeli zamanı ben öngördüm. Bütün edindiğim bilgilere göre. Onun dışında işte 5 sene sonra mı olur, 10 sene sonra mı olur, 20 sene sonra mı olur? Onu bilemeyiz arkadaşlar. Ama en tehlikeli zaman benim gördüğüm kadarıyla 15 Mayıs günü dahil Haziran'ın sonuna kadar en tehlikeli zamandır. Ben kendi şahsen tedbirimi alacağım, konteynere yerleşeceğim. Yaz ayı zaten önümüz. Daha rahat bir ortamda doğayla baş başa piknik yapar gibi farklı bir şekilde köy yerinde zaman zaman da şehire inerek ihtiyaçlarımı karşılayacağım ve orada bir müddet yaşayacağım tahmin ediyorum arkadaşlar. Her şeyi Allah bilir yine de. Görüşmek üzere. SAHİCİ TV izleyin, abone olun, beğenin arkadaşlar.